Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil, yönetim kurulu adına bir basın açıklaması yaparak gündeme getirilen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in KİT'lerde reform yapacaklarına yönelik girişimlerini değerlendirdi. Yeşil, Genel Maden İşçileri Sendikası ve maden işçileri olarak geçmişten günümüze verdiğimiz mücadelelerden de anlaşılacağı gibi TTK'nın özelleştirilmesine veya kapatılmasına yol açacak her türlü girişime karşı duruşumuz nettir dedi. Yeşil, bilindiği gibi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, merkezi yönetimi kontrolü altında olan 19 kamu iktisadi teşebbüsünde yetkilendirmeyi, verebilirliği, şeffaflığı, karar alma iş suçlarından etkinliği ve performansa dayalı yönetim esas olan stratejik yönetim anlayışını yaygınlaştırma ve kitler üzerinde müdahale etkisi olan kurum sayısını azaltma gerekçesiyle KİT reformu yapacaklarını açıklamıştı. Bu açıklamanın yapıldığı günden bugüne kadar ilgili bakanlıklar dahil tüm yetkili kurumlarıyla görüşmeler yaparak süreci yakından takip ediyoruz. Genel hatları çizilmiş bir çalışma olmakla birlikte somut herhangi bir düzenleme kamuoyuna henüz açıklanmamıştır. Elbette ki bu çalışmada çok sayıda bakanlık ve kurumu ilgilendirmesi nedeniyle taraftarın görüşü de alınmak durumundadır. Yaptığımız görüşmelerde Bakan Şimşek'in de belirttiği gibi diğer bakanlar da yetkisiz hale getireceği için bakanlıkların bu çalışmaya sıcak bakılmadığını biliyoruz. Halkın malı olan tüm kuruluşların uzmanlık açısından ilgili bakanlıkların yetkisi ve görev dışında çıkarılacağı, tüm yetkinin Hazine ve Maliye Bakanlığı'na geçeceği ifade edilmektedir. Bu kitler arasında TKİ, Eti Maden İşletmeleri, BOTAŞ, DEDAŞ, TPAO, TEİAŞ, EÜAŞ gibi enerji ve madencilik faaliyeti gösteren kamu kurumlarının yanı sıra Türkiye Taşkömürü Kurumu da bulunmaktadır. Genel hatlarıyla reform adı altında kitlerin yönetimi ve finans yapısından köklü değişiklikler yapılacağı, kitlerin yasal statüsünün tamamen değişeceği ve piyasaya şartlarına çalışan şirketlerde dönüştürüleceği görülmektedir. Reform adı altında enerji ve madencilik alanı özelinde yetkili bakanlık olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın neredeyse bir şube müdürlüğü konumuna getirileceği anlaşılmaktadır. Bu durumda piyasa şartları ve kararlılık göz önüne alınacak, kitlerin özelleştirmesinin, kararlılığı düşükse kapatılmasının önünü açılmış olacaktır. Böylesine stratejik öneme sahip kurumların devlet kontrolünde yönetilmesi zorunludur ve hiçbir şekilde piyasa şartlarına terk edilemez. Nitekim Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, gerek 7 Şubat 2024 tarihinde sendikamızı ziyaretinde, gerekse 2 Nisan 2024 tarihinde TTK Üzülmez Müessesesi'nde maden ocağında katıldığı iftar yemeğinde net ve kesin bir dille TTK'nın özelleştirilmesinin söz konusu olmadığını, tam tersine kamu kurumu olarak güçlendirerek taş kömür üretimini arttırmaya yönelik çalışmalar olduğunu vurgulamıştır. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın görüşü bu şekildeyken Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın TTK'nın da dahil olduğu kitlerle ilgili çok farklı bir çalışma yapması şaşırtıcıdır. Kit reformu adı altında hayata geçirilmeye çalışılan girişimlerden derhal vazgeçilmelidir. Genel Maden İşçileri Sendikası ve maden işçileri olarak geçmişten günümüze verdiğimiz mücadelelerden de anlaşılacağı gibi TTK'nın özelleştirilmesine veya kapatılmasına yol açacak her türlü girişime karşı duruşumuz nettir. Biz Genel Maden İşçileri Sendikası, maden işçileri ve Zonguldak, Bartın, Karabük bölge halkı olarak ülkemizin en stratejik kurumlarından biri olan TTK'nın özelleştirilmesi veya kapatılması girişimlerine karşı mücadeleye her an hazırız.